Herkese tekrar merhaba. Ben öğretmen Kutlay Akdoğan. Evet, SolidWorks'te iki görünüşten katı model oluşturmayı teknik resim okuyarak nasıl yapabileceğimizi ilk videoda uzun uzun anlattım. Şimdi bu videonun ikincisini çekiyorum arkadaşlar. Sağ tarafta parçamızı görmektesiniz. Yine iki görünüşü verilmiş. Ön görünüş ve üst görünüş. Öncelikle üst görünüşe baktığımda çapı 85 mm olan bir daire var. Ve bu daire çizildikten sonra yukarı doğru ön görünüşe bakıyorum. 10 mm yükseltilmiş veya ekstrüzyonla katı oluşturulmuş. O zaman top plane üst düzleme bir çizim açıyorum. Daire komutumla orijin merkezli bir daire çiziyorum. Ve bu dairemin çapının da 85 mm olduğunu görüyorum. Bakın SolidWorks'te bu ölçüyü verirken çap olarak veriyor. Benim buradaki ölçümde çap olarak verilmiş. Bu hususa da dikkat etmenizi özellikle istiyorum. Peki izometrik bakıyorum. Ben sık sık izometrik bakarak özellikle ekstrüzyonlar yapmaya çalışıyorum ki algılamakta zorluk yaşamayalım. Evet, 10 mm ekstrüzyon verilmiş. Hangi görünüşte bu? Ön görünüşte. Unsurlara geliyorum. Ekstrüzyonla katı oluştur. 10 mm. Tekrar ön görünüşe baktığımda hemen bunun bitiminde bu yüzeyde çapı 35 olan bir daire. Daire olduğunu nereden anlıyorum? Birincisi buradaki çap sembolünden. İkincisi arkadaşlar üst görünüşte buradaki daire sembolünden anlayabiliyorum ya da daire şeklinden anlayabiliyorum. O zaman bu yüzeye bir çizim açıyorum. Daire komutumu aldım. Orijin merkezli bir daire çizdim. Ve bunun çapını da 35 yapıyorum. Yine SolidWorks çap olarak değer girdiği için 35 çap ölçümü vermiş oldum. Peki bu yüzeyden en üste kadar bu çapı 35 olan daire ne kadar yükseltilmiş? Toplam 50 mm. Zaten biz 10 mm ekstrüzyonu burada kullanmıştık. 50 eksi 10 40 mm olacak. Evet, burayı da arkadaşlar 40 mm olarak verdiğimizde bu kısmı da katılamış olduk. Daha sonra yine üst görünüşe baktığımda ki ön görünüşte bunun tamamen seçmeniz zor. Üst görünüşte baktığımda Çapı 60 milimetre olan bir eksen üzerinde 4 adet daire var. Bunların delik olduğunu yine buradaki kesik çizgi ve eksen çizgilerinden anlayabilmekteyim. Nereden başlamış bu arkadaşlar? Bu deliklerin yüzeyi şu bizim çapı 85 olan yükseltimizin yüzeyinden. Yani şu yüzeyden başlamış. Tıklıyorum. Bu yüzeye bir çizim açtım. Bu aşamada dik bakacağım. Daire komutumu aldım. Orijin merkezli bir daire çiziyorum. Deliklerin geçtiği eksenler çizilirken tasarım çizgisi kullanılır. For construction olarak bunu çevirdim. Bunu biliyorsunuz, daha sonraki aşamada çevirebilirsiniz. Bu dairemizin çapı da üst görünüşten baktığımda 60 mm. Bu çapı verdim. Daha sonra üstten baktığımda tam 90 derecede bu eksenle kesişen yerde bir dairemiz var. Bu dairemizin aslında buradan bu 10 milimetrelik yükseltiden geçen delikler olduğunu biliyoruz. Bu deliğimizin de arkadaşlar çapı 9 milimetreymiş. Çap olarak verdiğim için 9 milimetre değerini girdim. Burada tekrar tekrar daire komutunu alıp 180 derece, 270 derece ve 0 derece bu delikleri çizmeniz mümkün. Ama bunun yerine biz dairesel dizin oluşturma komutunu kullanacağız. Sketch'in üzerinde buradan Circular Sketch Pattern'ı kullandım. Dairemi seçtiğimde 360 derecede 4 adet çoğaltma yaptığımı görmektesiniz. Onay verdim. Şimdi izometrik olarak bakıyorum. Bu delikler ön görünüşe baktığımızda kesik çizgilerle ve eksenlerle şu 10 milimetrelik ekstrüzyonun içinde kalacak biçimde yapılmış. Yani ne kadar kesme işlemi yapacağımızı unsurlar ekstrüzyonla kes, 10 milimetrelik kesme işlemi yapacağız. Buraya 10 milimetre yazdım ve onayladım. Yine çizim bitti mi? Tabii ki bitmedi. Ön görünüşte yine kesik çizgilere baktığımda burada boydan boya bir boşaltma olduğunu, bir delik olduğunu ben kesik çizgilerden anlayabiliyorum. Bu teknik resim okuma olayıdır. Peki nereden başlamış? En üstten en alta kadar. Yani ben bu yüzeyde bu işleme başlayabilirim. O zaman bu yüzeyi seçiyorum. En üstten başladım. Orijin merkezli bir daire çiziyorum.
Ne kadarmış peki bu deliğin çapı? Bakın ön görünüşte verilmemiş ama üst görünüşte verilmiş. Çap 20 kadar. O zaman akıllı ölçülendirmemi alıyorum ve çap 20 olarak burayı ölçülendiriyorum. Boydan boya kesme işlemi. Bakın bu kesik çizgi en üstten başlayıp parçanın tabanına kadar devam etmekte. Unsurlar ekstrüzyon ile kes. Boydan boya neydi arkadaşlar? Curve yerine through all ile ifade ediliyordu İngilizce olarak. Bu aşamada çizimimizi tamamladığımızı görüyorsunuz. Ve kesit olarak şöyle bir bakalım. Evet, benim parçamın iç kısmı da bu şekilde imiş. Bu aşamada yine bunu 222 diye kaydediyorum ve şurada Make Drawing from Part Assembly diyorum. Aynı şekilde Standard Size'dan A3 seçtim. Custom Sheet Size'da çerçeve ve anteti istemiyorum. Buradaki amacımızın ne olduğunu söylemiştim. Şu iki görünüşü gerçekten birebir oluşturuyorsak doğru yapmışız demektir. Sağ tuşa öncelikle basıyorum arkadaşlar ve buradan Properties'ten neyi seçiyordum? ISO sistemine göre First Angle'ı seçiyorum. Tabi buralardan ölçeği falan değiştirmeniz mümkün ama şimdi konumuz o değil. Apply Change dedim. Buradan View Palette'ten geldim. Front ön görünüştü. Aldım. Çektim aşağı doğru üst görünüşü aldım. Evet, görünmezleri ya da içteki boşlukları da gösterebilmek için ön görünüşümü seçiyorum. Display Style'dan Hidden Lines Visible'la kesik çizgileri göster diyorum. Bu aşamada biliyorsunuz Annotation içerisinden Center Line'a şu eksenimi de yerleştiriyorum. Şöyle baktığımda bu görünüşümüze, yani ön görünüşe doğru. Üst görünüşümüze bakıyoruz arkadaşlar. Doğru. Mesela şurada deliklerin merkezinden geçen bu eksen çizgisi için ise Sketch'e girip şunu yapabiliriz. Ve bu çizgiyi de arkadaşlar yine for construction yaparsak bu çizgiyi de eklemiş olursunuz. Evet, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.